Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi kentteki kaçak göç sorunuyla yakından ilgileniyor. Vali Çiftçi Aşkale Geri Gönderme Merkezi'ni ziyaret etti. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi Aşkale Geri Gönderme Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Vali Çiftçi Müdür Cihangir Demir'den kurum hakkında bilgi aldı. Vali Çiftçi'ye verilen briefinge göre Erzurum'da iki bin yirmi dört yılında kaçak göçmen organizatörlerine yüz kırk altı operasyon düzenlendi. Bu operasyonlarda iki yüz yetmiş iki insan kaçakçısı yakalandı. Organizatörlerin altmış biri tutuklandı, kırk biri adli kontrolle serbest bırakıldı. Operasyonlar kapsamında yüz kırk üç araca el konuldu. Güvenlik güçlerinin titiz çalışmalarıyla aynı dönemde bin yetmiş dört düzensiz göçmen yakalanarak İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.